Merhaba arkadaşlar, hemen hemen hepimizin evinde bulunan kablo dağınıklığına çözüm olmak için sizin için araştırma yaptım. Bulduğum araştırmaların sonucunda da 10 tane farklı bir resim elde ettim. Bu resimleri sizlere sunacağım. Açıklamalar kısmında da sitenin ismini de bırakıyorum. İsterseniz kendiniz de oradan direkt inceleyebilirsiniz. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Görmüş olduğunuz gibi eski kitaplardan bir kablo gizleyici yapmışlar. Bu oldukça güzel bir tasarım fakat kitapların kullanılmamış, yani kullanılamaz bir durumda olmasını gerekiyor. Yani yeni kitapları bu hale getirmek oldukça faydasız ve zararlı bir şey olacağını düşünüyorum. Aslında güzel bir tasarım. Mobilyanızın arkasına gizleyin demişler. Şeffaf klipsler ile mobilyanızın arkasına çok rahat bir şekilde kablolarınızı gizleyebilirsiniz. Çok temiz bir görüntü elde ediliyor. Bunlar ise yapı malzemelerinde satılıyor. Bunları alarak kablolarınızı gizleyebilirsiniz. Mobilyalarınızın arkasına kablolarınızı gizleyebilir bir aparat yaptırabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi bu şarj aleti aparatı ile kablolar çok iyi şekilde gizlenmiştir. TV kablo gizleme kanalı. Bu kanal genellikle çoğu kişi kullanır. Bu da yapı malzemelerinde bulunur. Bu kanalı alarak televizyon ünitelerinizi, elektrik kablolarınızı, internet kablolarınızı çok rahat bir şekilde gizleyebilirsiniz. Bunu öneririm. Yapı malzemelerinde bu da vardır. Malzemeleri satan firmalarda. Duvarın arkasında toplayın diyor kablolarınızı. Bunun için alınması gereken ürün ise görmüş olduğunuz gibi düzenleyici kit olarak geçen bu ürün. Bu ürünleri alıyorsunuz. Başından sonuna kadar bu ürünleri birini başına birini sonuna koyuyorsunuz. Ardından iyi bir şekilde kabloları gizliyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi burada kablolar gizlenmiş fakat duvarın altında olduğu için önceden bir tadilat yapılmış. Tadilat yapacaksanız bu ürün oldukça kullanışlıdır. İnternette bu ürünün adını yazarak bulabilirsiniz. Kablo koruyucu ve düzenleyici kit. Şu anda çoğu kişi bunu kullandığını biliyorum. Özellikle bilgisayar kullanan kişiler için oldukça kullanışlı bir ürün. Bilgisayar kullanıyorsanız kablolarını düzenlemek için kullanılacak bir ürün olduğunu düşünüyorum. Adı ise kablo koruyucu ve düzenleyici kit olarak geçiyor. Görmüş olduğunuz gibi öncesinde ne kadar dağınık bir kablo sağ taraftaki, sonrasında ise ne kadar düzgün ve temiz bir şekil. Buna da kablo düzenleyicisi dediğimiz gibi yine aynı isimde geçiyor.
Eğer çözüm bulamıyorsanız yapacağınız sistem oldukça basit. Çekmecenin gözüne kabloları koyun. Televizyonunuzu, tabletinizi, pardon, telefonunuzu, tabletinizi koyun. Ardından bunu çekmecenin arkasından kabloyu indirerek aşağıdan küçük bir delik açmanız gerekiyor. Tabii ki çekmecenin arkasından. Arkasından çıkarıp prize monte edebilirsiniz. Çok düzenli bir sistem bu. Bunu da önerebilirim. Plan yapmanız gerekiyor ama planınız yanlış olursa birden fazla delik açmak zorunda kalabilirsiniz. Çekmeceniz harap olabilir. Son önerimiz ise süpürgelikleri yanına kabloyu gizleyebilirsiniz. Görmüş olduğunuz bu süpürgeliğin yanına küçük kanallar konulabiliyor. Bu kanallar ile kablolarınızı düzenleyebilirsiniz. Kanalımızı takip edip abonemiz olursanız sevinirim. Yorumlarınızı da bekliyoruz.